Masalımız başlıyor. Kelebeklerin adalet isyanıyla çatıların üzerinde bir o tarafa bir bu tarafa uçarken çıkardıkları şamata neyse ki şehri uyandırmamıştı. Hatta kimse yatağında kımıldamamıştı bile. İşte şehrin üzerindeki bu rengarenk binlerce kanatlardan oluşan isyan bulutu Sultan Süleyman'ın penceresine nihayet ulaşmıştı. Şehrin sakinleri bu uçuştan bir haber gecenin koynunda mışıl mışıl uyumaya devam ediyordu. Lakin bu Sultan Süleyman, insan olsun, hayvan olsun, böcek ve hatta tüm yaratılmış varlıkların seslerini duyma yeteneğiyle bahşedilmişti. İşte kutsanmış olduğu bu yeteneğiyle bu binlerce minicik kanadın sesini duydu. Pencerelerini açtı ve kızgın kalabalığı içeriye davet etti. Barışçıl olan bu sevimli yaratıkları bu hale neyin getirdiğini de merak ediyordu doğrusu. Kelebeklerin başı Hazreti selamladı ve sıkıca tuttuğu parşömen rulosunun bir ucunu aşağıya bıraktı. Yuvarlanarak açılan parşömende kelebeklerin dilekleri yazılıydı. Bu minicik rulonun yuvarlanışını bir görseniz ne kadar dikkatlice hazırlandığını siz de anlardınız. Baş kelebek soylu ve kendinden emin bir ifadeyle rulodan yazılanları okumaya başladı. Yüce Süleyman, kızgınlık kanatlarımızı titretiyor, kalbimizi ürpertiyor, antenlerimizi silkeliyor. Bu yüzden saygıyla sizden talebimizi dinlemenizi ve kurbanı olduğumuz adaletsizliği onarmanızı istiyoruz. Topraklarımızın şairleri ve şarkıcıları durmadan pervaneleri anıyor. Kanat çırpışları, kör uçuşları, ışığa olan aşkları nedeniyle bu renksiz benzerlerimizi onurlandırıyorlar. Bizim bu soluk kopyamızı ilahımızın en büyük aşığı olarak kabul ediyorlar. Ama bizi anmak için bir tanecik bile şarkı bestelenmedi. Biz ne idüğü belirsiz yaratıklar olarak vefasızca pas geçilirken pervaneye ışığın sevgilisi diyorlar. Bu ne adaletsizliktir. Bizim renkli kanatlarımız da aşk için uçuyor, ışığı biliyor ve hatta saygı duyuyoruz ona. Pervaneler gibi biz de onu arıyoruz aslında. Neden biz de şairler tarafından pervaneler gibi anılmıyoruz? Sultan Süleyman baş kelebeğin itirazını dinledi ve kelebeklere bu konudaki fikirlerini sorduğunda anında cevap aldı. Sizden Yüce Hazretleri kelebeklerle pervaneler arasında bir yarışma düzenlemenizi istiyoruz. Böylece ışığa nasıl aşık olduğumuzu dünyaya kanıtlama şansımız olur. Adımız hak ettiği yeri bulur.
Sultan Süleyman bu teklifi kabul etti ve o gün hazırlıklar başladı. Yarış-ma halka duyurulup pervaneler davet edildi ve kurallar anlatıldı. Sultan Süleyman hem kelebeklerin hem de pervanelerin uçup bulabildikleri en güzel ışığı şehre getirmeleri gerektiğini ilan etti. Yarışın sonunda hayvanlar aleminden seçilmiş olan jüri en güzel ışığı getirenin kelebekler mi yoksa pervaneler mi olduğuna karar verecekti. İlanı duyan kelebekler neşe içinde coşarlarken pervaneler başlarını öne eğip mütevazı bir duruşla "Yüce Sultanımız, zaten seçeceğimiz yol olan ki kimse bizi bundan alıkoyamaz, ışığı bulma yoluna gidecek ve tabii ki istediğinizi yerine getireceğiz" dediler ve böylece arayış başladı. Kelebekler ve pervaneler uçtular. Şehir günleri saymaya başladı ve tam, tam iki gün sonra kelebekler geri döndüler. Milyonlarca kelebek kanat çırparak getirdikleri altın rengindeki ışığın etrafında dönüp duruyordu. Işık topu Sultan Süleyman'ın kucağına indi. Sabun köpüğü kadar hafif, güneşin kendisi kadar parlaktı. Güzelliği karşısında kalabalığın soluğu kesilmişti. Kelebekler yerlere kadar eğilerek selam verdiler ve başlarını kaldırır kaldırmaz sordular merakla. Peki ya pervaneler? Pervaneler ne buldular, ne getirdiler? Pervaneler geri gelmemişti. Böylece herkesle birlikte kelebekler de pervaneleri beklemeye başladı. Saatler, günler, hatta haftalar geçti. Ama pervanelerden hiçbir iz yoktu. Kelebekler artık daha fazla bekleyemeyip, "Yüce Sultanımız, ne oldu? Pervaneler yarışmadan geri mi çekildiler? Neden gelmiyorlar?" diye sordular. Sultan şefkatli gözlerle kelebeklere baktı ve dedi ki, "Yarış-ma hiç olmadı ki. Bu oyun pervaneleri ışığın hakiki aşığı yapan farkı size göstermek içindi. Zira pervaneler öylesine bir tutkuyla aşıklar ki onlar için geri kalan hiçbir şeyin önemi yok. Onu bulunca buraya dönmek için hiçbir sebepleri olamaz zaten. Çünkü gerçek aşk ispata gerek duymaz." Kelebeklerin kalbindeki kibir de işte o günden sonra yok olup gitti. Demem o ki masallar aslında bittiği yerden yeniden başlar. E öyleyse yolcu yolunda gerek. Bu masal da burada bitti.